Önemli bir gelişme yaşandı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan sözcü Igor Konashenkov, Rusya Savunma Bakanlığı YouTube hesabı üzerinden açıklamalarda bulundu. Kendisi Rusya'nın Ukrayna sınırından çekilmeye başladığını duyurdu. Rus kuvvetlerinin Ukrayna sınırından tamamen çekilmesini bekliyoruz şeklinde İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklama geliyor. Benzer şekilde Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un AGİT dönem başkanı Polonya Dışişleri Bakanı'yla Moskova'da görüştüğünü görmekteyiz. Çin'den de açıklama geliyor. Çin, Rusya'ya karşı yaptırımlar yalnızca Ukrayna çevresinde bölünmeyi ve çatışmayı arttıracak açıklamasını yapıyor. Konashenkov'un açıklamasını aktaralım. Güney ve Batı askeri bölgelerindeki birlikler görevlerini tamamladı ve gün içerisinde ana üslerine geri dönmeyi tamamlayacaklar açıklaması yapılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna sınırındaki tatbikatın noktalandığını duyuruyor. Rusya Dışişleri Bakanlık Sözcüsü Zaharova da şunları söylüyor. on beş Şubat iki bin yirmi iki Batı propagandasının başarısız olduğu gün olarak tarihe geçecek, tek bir kurşun atılmadan rezil ve yok edilmiş olarak şeklinde açıklamalarına devam ediyor. Dediğimiz gibi üslere geri dönen Rus kuvvetleri de Rus devlet medyası R I A Novosti tarafından servis ediliyor. Rusya Savunma Bakanlığı tatbikatın bitmesinin ardından geri çekilmenin başladığını duyururken Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi temsilcisi de bunu doğruluyor. An itibariyle dediğimiz gibi çekilme başlamış durumda. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.